Demir. Oğlum boğazın ortasına şato yapmışlar.
Buradan mı kaçıyor şimdi Ateş Efendi?
Vallahi ben saygı duydum.
Duyarsın kocan tabii.
Sus be zevzek.
Gülriz Hanım, misafirleriniz geldi.
Tamam, teşekkür ederim Canan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gülriz Hanım. Siz aradığınızda söylemiştim müsait değilim diye. Ee, Demir'le birlikte dükkan için alışveriş yapıyorduk da.
Anladım.
Ben de şimdi Yasemin buraya gelince yalnız bırakmayayım dedim. Hani malum abiniz biraz sabıkalı ya. Ama bir sıkıntı yok yani siz, siz konuşun ben dışarıda beklerim. Şey değil yani.
Yo yo, iyi oldu aslında seninle geldin. Buyurun geçin. Ah. Lafı fazla uzatmayacağım. Sizden yardımınızı istiyorum ben.
Yardım derken?
Yasemin, Ateş'in bir an önce o mahalleden ayrılması lazım.
Ha şu mesele.
Bakın, Ateş orada kaldığı sürece abim mahallenize zarar vermekten asla vazgeçmeyecek. Ya ailenizin zarar göreceğini bile bile Ateş'in yanında olmaya devam mı edeceksiniz?
Şimdi Gülriz Hanım, bizde gelene git demek diye bir şey yok. Ateş kendi istediği sürece çatı katında kalır.
Yasemin, sen Ateş'in eşisin. O mutlaka seni dinler. Ya buradaki imkanları da görüyorsunuz. Yani yarın öbür gün çocuğunuz olduğunda ne yapacaksınız? O çatı katında mı yetiştireceksiniz onu?
Ya Gülriz Hanım hayırdır üç, beş, yedi, dokuz siz her seferinde niye bizi aşağılıyorsunuz? Hayır ben bir şey anlamıyorum yani. Ben bütün aile, bütün ailemiz bizim çatı katının altında büyüdük. Ne olmuş nesi var ya?
Ha, bir dakika, bir dakika. Yanlış anladınız.
O zaman yanlış anlatmayacaksınız. Hadi size iyi günler.
Aa, Yasemin, sen bana yardım edeceksin değil mi?
Ben size yardım ederdim Gülriz Hanım. Ama siz yardım mı istiyorsunuz yoksa bizi aşağılamak mı ben anlamadım. Demir haklı. İyi günler. Demir.
Nedir böyle ya bizi aşağılayıp duruyor çatı katı çatı katı. Lan neymiş çatı katı? Bu da çatı katı.
Evet haklısın, sus tamam hadi.
Bunda teras da yok, bir tane çiçek yok.
Evet. Evet bizim terasımız daha büyük ayrıca.
Şu arabadaki bizim gelin hanım değil miydi?
Ee, evet.
Neden gelmiş? Ha anlaşıldı, paraları bitti herhalde. Ben söylemiştim. Bu kızın Ateş'le evlenmesinin tek nedeni...
Hayır abicim, ben çağırdım.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Bir şey yapmaya çalışmıyorum, merak etme, seninle aynı saftayım. Ben de en az senin kadar Ateş'in bu eve dönmesini istiyorum. Ama sadece senin gibi şiddet taraflısı değilim ben. Benim yöntemlerim daha farklı. Hı hı. Böyle kırıp dökerek, savaşarak olmayacağını biliyorum. Bırak ben kendi yöntemlerimi halledeyim, olur mu? Savaşmaya gerek yok.
Sevgili kardeşim, hiçbir savaş savaşmadan kazanılmaz.
Abi sen iyi misin?
Gayet tabii iyiyim. Şahaneyim hatta. Şahane!
Efendim Burak, yarış günü belli oldu mu?
Hayır, onun için aramadım. Yani onun için aradım da e, yarış...
Ne diyorsun oğlum, ne geveliyorsun ağzında? Açık açık söylesene.
Ya ben senden vazgeçtim be Ateş.
Nasıl ya? Niye?
Başka bir co-pilot ayarladım. Sen şimdi birincilik almış adamsın. Yakışmaz sana co-pilotluk filan. Başkasına ayarladım o yüzden.
Bu yüzden mi gerçekten?
Sorma abi sebebini. Bu diyorum, inan geç işte.
E parayı ödedin oğlum.
Sorun yok Ateş, parayı geri istemiyorum.
Ne demek parayı geri istemiyorum ya? Oğlum önce geldin, co-pilotluğumu yapmanı istiyorum dedin. Şimdi de sebepsiz yere vazgeçtiğini söylüyorsun. E parayı da istemiyorsun. Ne oluyor oğlum? Şunu doğru düzgün anlatsana bana.
Önce istedim, şimdi de vazgeçtim. Bir şey oldu yok. İçin rahat edecekse parayı sonra ödersin.
Yok bu kesin Asaf Avcı'nın işi. Ne karıştırıyor acaba yine? E iyi de o yapsa zorda kalmam için parayı hemen ödememi isterdi. Kesin halamın işi. Hala ne karıştırıyorsun sen yine?
A- Ateş bir dakika dinle.
Ya neyi dinleyeceğim hala? Haftaya yarışım var. Niye taş koyuyorsun? Babam bir yandan, sen bir yandan.
Yarış mı?
Evet yarış. Başka bir şey de mi var?
Ateş tabii ki yok ama benim yarıştan falan da haberim yok.
Burak'ı sen vazgeçirmedin yani.
Ateşçim, Burak kim? Ben tanımıyorum bile öyle birini.
Peki hala. Peki. Görüşürüz.
Sağ ol Burak. Sana güvenebileceğimi biliyordum.
Ya gerçek aşksan?